Uzun yıllardır terzilik yaptığını ve çıraklıktan yetiştiğini belirten terzi Mithat Çelik, terziliğin en büyük problemini alttan yetişen çırak ve kalfaların olmayışına bağladı.
Bu terzilik mükemmel bir meslek. Ama yaparsan, başarırsan, özen gösterirsen, şu anda ben altmış beş yaşındayım, hayatımın zirvesindeyim yani. Hayatımın en güzel dönemindeyim şu meslekte. Ama ömür vardı mı yok, kalmadı. Fazla ömrüm kalmadı. Yani altmış beş yaşındayız. Belki olsa beş sene daha yaşarız yani, yaparız. Bizim jenerasyondan sonra zannetmiyorum bu mesleği yapacak olan. Sıfırdan kumaşı alacaksın. Prova yapacaksın, keseceksin, dikeceksin, müşteriye vereceksin. Kalmadı. Şimdi herkes bir fabrikaya giriyor. Bant usulü. Bugün Türk çocuğu doğuyor anasından, okula gidiyor, bilmem ne yapıyor. Anasının babasının en büyük düşüncesi ne? Benim oğlum üniversiteye gitsin, bitirsin. E sonra ne olacak? Bir yere gidiyorsun, tecrübeli arıyorlar. Bir yere gidiyorsun, işte bilmem ne diyorlar, cart diyorlar, cart diyor. Al, al sana bomboş bir adam. İşi gücü yok, mesleği de yok.
Bir diğer meslek erbabı terzi Atilla Çelik ise mesleği babasından aldığını belirterek terzilikte eskisi gibi geleneklerin kalmadığını ifade etti.
Mesela şöyle ölüyor çünkü fiyatlarımız yüksek olduğu için e, diktirme olayı olmuyor da genelde tadilat, o öyle şeylerle uğraşıyoruz yani.
Ölüyor mu peki meslek sizce?
E tabii yetişmediği için çıraklık kalktı zaten. Çıraklık kalktığı için, kalfa çırak yetişmediği için yok oluyor yavaş yavaş. E, yeni olan kişiler de zaten çok işte anlamadığı için e, çoğu benim müşterilerimden bile ne var yani sorun yaşayıp tekrardan bana gelip işi düzelttiren var yani. Ölmeye şöyle yüz tutuyor çünkü şey yetişmediği için, bir de artık sıfır ürün e, kimse tercih etmiyor.
Olarak devam.
Çünkü e, ürün e, imalatı pahalı, pahalı olduğu için işçilik e, gidiyor üç tane mesela bir pantolon diktireceğine üç tane pantolon oluyor ve kumaşı karşı taraftan olmak kaydıyla yani.
Hı hı. Hı hı.
E, bizde öyle değil, sadece işçilik alıyoruz biz.
Hı hı.
İşçilik alınca tabii hem kumaşı hem işçilik yüksek olduğu için diktiren olmuyor zaten yani.
Anladım.
Ben bile tavsiye etmiyorum yani, diktirmeyin diyorum yani.